Şöyle sana bir bakacağım kardeş. Aha. Kardeş bak. Bazen alabilirim. Alabilirim. Bu fırsat bu fırsattır. Evet sen bittin ya. Gel bakayım şöyle seni alalım. Yeter ya. Oğlum bu ne? Şöyle seni bir alalım o zaman. Tamam çok güzel. Şuraya bir geçtim. Çok güzel. Seni bir almam lazım kardeş. Tamam bunu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Yeni bir PUBG Mobile videosu ile karşınızdayım. Hemen şöyle bir inişimizi yapalım arkadaşlar. İnşallah gelenler vardır da arkada kimseyi göremedim. O yelek kaskı da gördüm. Şöyle skarlımı çektim. Seni alabilir miyim? Şöyle. Hadi. Lan bir tane bile yediremedim ya. Aa şimdi alırım. Tamam çok güzel, onu aldık arkadaşlar. Bayağı bir gelen var. Bunu alacağım. Burada biri var. Aşağı atladı. Şunu bir çektim. Burada da biri var. Tam aşağıya gitti. Şu yeleği alabilir miyim? Aha kardeş seni alalım. Yapma ya. Aha. Lan canı yemin ediyorum ki bir. Benimkini çektiler galiba. Yapma. Hayır. Hayır. Gelin lan buraya. Aha. Aldım lan bu ne? Hayır. Gel lan. Oğlum ne yapıyor bu? Bir dakika mermi toplamam lazım. Şunu çekeceğim. Adam arkamda. Oha. Bir dakika. Şuradan şunları bir aldım. Arkamda da adam şurada. Aha. Bir dakika. Şimdi buna bir tane bomba fake yapsak arkadaşlar. Veya atsam bombayı. Al bakayım. Oha. Bir dakika. Kaç kişisiniz lan siz? Arkadaşlar bu adamlar kaç kişi? Aha. Bu botmuş. Tamam. Şöyle arkadaşlar şurada biri var. Bunu almam lazım. Aha geliyor, alacağım. Tamam çok güzel aldım bunu. Oo biri daha var. Nerede? Arkamda. Bir dakika cam basmam lazım. Arkadaşlar çok fena. Sizlerden like istemeyi unuttum valla. Bir like atıp ve abone olursanız çok sevinirim. Ben de o sonra şuraya bir bomba atıyorum. Şimdiden like attığın için teşekkür ederim. Atmadıysan da canın sağ olsun dedim. Bug'ı geldi. Hoş geldin. Hoş geldin. Kardeş burada çay satılıyor ya valla. Çay değil de mermi satılıyor. Ağzına mermi doldurabilirim mesela şöyle. Gösterdim. Adam gitti. Bir dakika şu arkaya çıkmam lazım şu adamın yanına. Çünkü arkadaşlar Diyeceğim de böyle de daha çok mu ortaya çıktı? Mermi lazım. Çok az mermi var. Arkadaşlar şuradan S12K'yı alacağım da bir dakika. Şuradan S12K'yı çektim. Oradan da avugu çektim. Çok güzel. Aşağı atlayacağım. Bu evde mi? Bu evde olabilir mi? Lan ne yapıyor bu? Kardeş sen ne yapıyorsun ya vallahi? Adam AFK çıkmış oyundan, tuvalete gitmiş. Aldık bunu da, çok güzel. Şöyle şurada bir M4 var da alacağım. Alacağım. Arkadaşlar aldık burayı, temizledik. Çok güzel. Son bir kişi daha geldi. Havada mı? Lan birini öldürüyoruz, biri geliyor. Şu dikey tutamağı alabilir miyim ben? Oynayacağım şu tarafa doğru da. Adamı göremiyorum ya. Aha burada. Burada. S12K'yı çektim. Aynen. Botçuk. Botçuk musun sen? Vallahi da botçukmuş lan. Arkadaşlar biri bot taklidi yapıyor zannettim. Havadan indi. Baksana Scar yukarıdan atlayınca veriyor yani şey olarak. Etkinlik yerinde ölünce. Bir dakika arkadaşlar, şurada bir tane bot mu var? Sanki bot var da arkadaşlar, onu bir alalım hemen. İnşallah Tokilerde birileri yoktur dedim de. Sesler geliyor yine de. Tamam, bunu aldık, şöyle hemen çekelim. Çok güzel arkadaşlar. Bunu da çektik. Şöyle bir Toki'ye de bakalım. Yok ya arkadaşlar, ben oraya hiç bulaşmak istemiyorum. Sabu diye biri var orada. Bulaşmak istemiyorum ya vallahi, ama bulaştırmaya çalışıyorlar beni. Hadi bakayım, gidiyorum şöyle onlara doğru da. İnşallah ölmeyiz. <laughs> Aha biri uçuyor. Gel lan buraya kardeş. Aa, bir tane baygın var. Alırım baygını. Kardeş o benim. O benim, çekme. Dur. Tamam, arkadaşımızı da ezdik şöyle. Lan ezemiyorum. Almam lazım bu kili. Önemli. Çok güzel aldık. Bak kardeş beni uzak. Bak. Oğlum. Sen istedin kardeş. Hoş geldin. Tamam Sabu, aldık seni az önce. Solda da ismi çıkmıştı. M24 ile birilerine vuruyordu. Şu yukarı bir çıkacağım. Orası çok sıkıntılı çünkü. Şuradan bir görebilir miyiz seni kardeş? Arkamızda bir tane panda var. Onunla bir gidebiliriz de. Ama şey yapacağım arkadaşlar. Şu Toki'ye bir bakacağım diyeceğim de. Yok ya arkadaşlar. Orada biri pompalıyla birilerini öldürüyor da. Lan solda biri bombayla kendini öldürdü. <laughs> Bir dakika. Şöyle biraz daha yakınlaşalım. Oo. Baksana oğlum. Bu ne iş? Dur. Dur. Aha bir tane botçuk mu bu? Botçuk galiba. Şöyle. Tamam, bunu aldım arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle şu adama bakamaz mıyım? Bir dakika. 3x'i takalım mı? Şöyle sana bir bakacağım kardeş. Aha. Kardeş bak. Bazen tehlikeli spreyler atabiliyorum. Onun kaldırması var. Ölmesi gerekiyor ama şuraya bir gideceğim. Buradan görebilir miyiz? Oha, buradan daha çok göremiyoruz. Ya oğlum kendini kaldıracak adam ya. Ya arkadaşlar biz bununla hiç uğraşmayalım bence. Adam zaman kaybettiriyor. 31 kişi kaldı oyunda. Aha yukarıda biri var. 30 yok. 28 kişi var arkadaşlar şu an oyunda da. 29 kişi. Ya baksana adam burada durdukça adam eksiliyor yani. Ben bunu bayağı bir yükseltmem lazım da 20 kilo üstü yapmam lazım. İşte baksanıza bu adam engel oluyor şu an. Aha arabaya binmiş. Lan kardeş ne yapıyorsun? Kardeş gel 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 gel. Lan oğlum dur lan konuşacağız. Lan kaçma. Adam kaçıyor vallahi ya. Aha. Alabilirim. Alabilirim. Bu fırsat bu fırsattır. Allah. Adam yanıyor, tütüyor araba. Kardeş göstersene ya. Bak gene göstermiyor. Pompalısı var bir de yana. Oğlum şuraya bir geçtim arkadaşlar. Bir tane bomba fırlatabilir miyim sana? Hatta şöyle bir al bakayım bomba. Arkadaşlar böyle yetişmeyecek. Al bakayım. Aha kaçtı vallahi. Çok kötü, çok kötü, adam kaçıyor. Adam kaçtı. Yandık. Arabası tütüyor diye kaçmış olabilir mi? Nereye kaçtı adam? Oha! Yat. Kardeş sen nasıl bir pusucusun ya? Bir göstermeden nasıl sıkıyor ya? Baksana adam. Alan geliyor bir de. Kardeş sen bittin ya. Gel bakayım şöyle seni alalım. Yeter ya. Yeter artık. Ben de usandım senden ya. Yeter. Şu aşağıdan araba alacağım, gideceğim buradan. Adam sabahtan beri uğraştırıyor ya. 19 kişi kaldı. Aha üstte biri var. Gel bakayım. Oy gerçek adammış. Kardeş sen ne yapıyorsun ya? Kardeş ayak sesi verdim, ben de baktım. Aman. Ne varmış? DP Scar. Bu kaldırmayı nereden almış ya?
I got supplies.
Ben mermileri aldım da. Ne yapıyormuş burada? Çok güzel arkadaşlar. Bunu da aldık, çok güzel.
Tü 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 maşallah diyelim. Hadi bakayım gidelim arkadaşlar. Bir like atıp abone olmayı unutmayın. Bir abonenizi ve bir like'ınızı alırım. Şuradan bir gidiyorum bakayım. Hadi bakayım gidelim. Oğlum bu ne? Kardeş ne yapıyorsun? Oğlum gel bakayım, gel gel. Oğlum sen nasıl bir oyuncusun? Adam kaldırmayı da atmış baksana. <laughs> Ölmemiş. Arkadaş hala hayattaymış. <laughs> Kardeş sen niye kaldırma kitini kaldırdın? Attın kaldırma kitini. Vallahi alan değişikmiş de bunun bir lootuna bakacağım. Oo, oradan biri sıkıyor. Kardeş bekleyin ben. Böyle bakıyorum göremiyorum da. Oraya bir oynayalım mı? Arkadaşlar. Veya bakarız da. Bir dakika ben bunun bir lootuna bakmak istiyorum. Adam şok cihazını atmış. Şöyle hemen bir P90'ı çektim arkadaşlar. Vallahi biz bu S12K ile buraya iyi geldik. S12K'yı şu an uğurluyoruz. Bir dakika arkadaşlar, mermileri almadığımı biliyorum ama şu gizli anahtar odası yer kaplamıyor. 1. 6x attık. 2. Oha. Burada da arabalar var lan burada. Oo, uçtuk da adamlar bizi alabilir. Kaç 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 lan. Araba takıldı. Kaç oğlum kaç Burak. Bunlar tehlikeli. Tehlikeliyim diyor. Bir dakika ben bir gideceğim arkadaşlar. Bunlar gelir. Aa geliyor. Tamam alana ışınlandık arkadaşlar. Şimdi ışınlandık. Tamam ama şu sağ tarafta biri var. Onu görmedim değil, gördüm. Gördüm. Seni bir alacağım kardeş. Birine sıkıyor lan. Bana mı sıkıyorsun? Kardeş bana sıkmıyorsun da. Şöyle seni bir alalım o zaman. Tamam çok güzel. Aldık arkadaşlar bunu da şöyle. Birileri var mı dedim de. En son alana ışınlanalım dedik. Burada adam buldum bir tane çanda. Tamam çok güzel ışınlanmıştık alana en son. Tamam gidelim ya, ışınlandık. <laughs> Hadi bakayım gidelim. <gasps> Yakıt bitti oğlum. Ya tam bitecek zamanı buldu ya, bu ne? Kaç kaç alandan kaç. Ama şimdi apaçık gideceğiz ama öyle bir şey daha var. Yandık. Kardeş bak beni görüyorsanız sıkmayın. 2 dakikalık alana gireyim ben size sıkayım. Siz de bana sıkın. Bir şeyler yaparız. Bir dakika arkadaşlar, şu ön taraftan sıkıyorlar da alana girdim. Oha ya, bu nasıl bir alan? Oğlum bu alanlar bana mı oynuyor ya? Dünya buradayım ya, öbür ucuna veriyor ya alanı. Bu nasıl bir değişik ya yani.
Ama bayağı yakınlaşmam lazım dedim mi? O ne hocam, olmadı. Seni bir alalım o zaman. Tamam, şöyle X aldık. Çektim arkadaşlar. Oraya daha gelen olabilir. Oo, bu sıkıntı işte. Bu sıkıntı. Apaçız. Kaç kaç kaç. Bir dakika. Ne yapıyor? Bir dakika bunun. Heh, tamam. Bura iyi gibi de. 4 kişiler galiba. Yok, 2 kişiler. Yok, 3 kişiler arkadaşlar bunlar. Şöyle alamam mı? Bunlar kaç kişi lan? Arkadaşlar orada 3 kişi var. O zaman 3 kişiler bunlar. Bunları bir almam lazım. Veya 4 kişi mi bunlar? Ne lan bunlar? Buraya bir geçtim. Tamam. Lan oğlum çok kötü bir sprey lan bu. Çok kötü bir sprey attım. Tamam aldım, çok güzel. M4 ile çekmem lazım ama. Şöyle hemen alalım. Lan. Oğlum bu adam kafası gitmiş. Kardeş. Tamam. Ne? Nasıl? Nasıl olabiliyor bu? Oğlum bunlar 3 kişi değil miydi? Son bir kişi. Oğlum orada 2 kişi daha var. Hocam bunu PUBG görmüyor mu ya? Yemin ediyorum görmüyor mu? Ya böyle bir şey yok ya. Adamlar teaming yapıyor gözünün önünde PUBG'nin. Lan bunu PUBG nasıl görmüyor ya? Vallahi anlamadım. Son 2 kişi kaldı. Oradalar zaten, bana geliyor. Aha alan geldi. Hadi. O yırttık. Kaç kaç kaç. Oğlum bak alan. Alan. Şuraya bir geçtim. Çok güzel. Seni bir almam lazım kardeş. Tamam bunu aldım. Seni de alacağım. Yapma ya. Oğlum böyle bir şey mi var ya? Teaming yapıyorlar. 19 kill 34 kişilik bir hasar ve ana silahımız M4 olmuş arkadaşlar. Şimdi ben size anlatayım arkadaşlar adam nasıl teaming yapmışlar. Ben ilk başta 2 kişiyi vurdum ya, onları birini bayılttım. Sonra diğerini öldürürken onun direkt 2 kill'i geldi bana. Yani arkadaşlar diyorum ki orada adamlar 4 kişiydi ama ikisinin kill'i gelince demek ki bunlar teaming yapıyor diye anladım. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sizler bir like atıp ve abone olursanız çok mükemmel olur. Bir de bildirimleri de açmayı unutmayın. Sağda solda 2 tane video var. Onları da izlerseniz çok mükemmel olur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.